Funda Özkalyoncu ben. Merhaba tatlım. Çok zengin oldum, beni unuttun hayatım.
Kaygısı da kalmamış olabilir.
Ağzınızdan çıkanları kulağınızın duyması lazım. Dolandırıcı diyemezsiniz. Kocasıyla ilgili söylediği her şeyi iftira kabul ederim. Dayak yediğinizde çıkıp avaz avaz bağıracak kadınlarsınız. Çok değiştiğini düşünüyorum. Hiç kimsenin tahmin edemediği kadar paralar kazandı. Polis teşkilatına bile gittiğini duydum. Davranış bilimleri uzmanı olarak belki de çapkınlıklarını orada yapıyor. Göt diyorsun. Çok ayıp bir şey. Ben çok çapkın olduğunu da düşünüyorum. Onu elinizde nasıl tutacaksınız? Ben fenomenlerin hiçbirisini takip etmiyorum.
Funda Hanım merhabalar. Funda ile Artı Hayat'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Efendim, ekran karşısında bizi bekleyenlere merhaba demek istiyorum ve son videolarımıza gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkür ediyorum. Abone sayımızdaki artıştan dolayı teşekkür ederim. Bunları rakamsal olarak söylediğimi sanmayın. Kalpten kalbe buluşuyoruz diye kabul edin ve çok tatlı, çok iyi yorumlar var orada. Hemen bir konuyu söyleyeyim. İşte Funda Hanım biraz makyaj yapsanız diyenler var ve gömleklerimi çok beğenenler var. Hemen ilk haberimi söyleyeyim. beş bininci aboneye o gün üzerimde hangi gömlek varsa yahut da geçen gün giydiğim iki mavi gömleği çok beğenmişsiniz. Bir tanesini hediye edeceğim. Hangisini isterseniz. Onun dışında da arkadaşlarım, bir kaza geçirdim. Çok rahat giyinemiyorum. Makyajla ilgili de eğilip yüzümü yıkayamıyorum. Sizinle buluşmak için ve kanalıma, kanalımın sahibi Bişar Bey'e saygımdan ve sevgimden dolayı geldim. Bacağımda yaram var. İki tane kaburga kemiğim kırık. Sizin karşınızda daha makyajlı, daha istediğiniz gibi siz de karşımda olacaksınız. Karşı karşıya iyiliklerle buluşacağız.
Funda Hanım siz bu gidişle herhalde bütün gardırobu bırakacaksınız takipçilere.
Öyle gözüküyor.
Hı?
beş bin beş bin değil.
Öyle gözüküyor. Yani bugünkü gömlek bence geçen haftaki gömleklerden çok daha iyi ve iddialı ben gördüm.
Çok teşekkür ederim. Bunu da hediye ederim. Kadınları çok seviyorum çünkü onların da beni sevdiğini biliyorum ve benim için çok kıymetli bu.
Yakında yazacaklar yorumlara Funda Hanım link bırakır mısınız diye gömlekle ilgili.
Bırakırız.
Onları da bırakırız linklere.
Bırakırız. Aynen öyle.
Yavaştan bir başlayalım Funda ile Artı Hayat'a. Bu bölümde Ebru Şallı ve Uğur Akkuş ilişkisini konuşacağız. Aşkım Kapışmak, bir de ne yazık ki sosyal medya fenomeni Neşe Özkan'ın vefatını konuşacağız.
Evet, çok üzücü.
Çok üzücü bir durum. Önce biz Ebru Şallı ve Uğur Akkuş'tan girelim Funda Hanım. Uğur Akkuş geçen günlerde bir açıklama yaptı. Ebru Şallı benim otuz milyon paramı aldı ve eski kocası Harun Tan'a verdi. Demek ki Ebru için her şey maddiyatmış diye söyledi. Uğur Akkuş da yaklaşık herhalde bir beş gün önce yine Instagram'dan bir paylaşım yapmıştı. Hani biz Ebru Şallı ile devam ediyoruz, ilişkimiz devam ediyor. İşte Paris'ten fotoğraflarını koydular.
Doğru.
Ebru Şallı da bir gün sonra jet gibi yalanladı onu ve ben Uğur Akkuş'tan ayrılıyorum diye mesaj atmıştı. Durum nedir?
Evet. Şöyle, şöyle söyleyeyim.
Merak ediyoruz.
Neden Biz bu kadar Ebru Şallı konuşuyoruz, onu gerçekten bilmiyorum. Neden bütün magazin programları bu kadar Ebru Şallı konuşuyor, onu da bilmiyorum. E, baktığın zaman güzel bir kadın, zaman güzelliğine ilavede bulunmuş çünkü artık elli yaşlarında bir kadın ve çok yumuşacık konuşan, hiç kavgacı gibi olmayan, çok naif gibi gözüken bir kadının maşallah hayatındaki iniş çıkışları magazin masalarının, efendim magazin sayfalarının ilk haberi olarak gündemde. Şimdi Ebru Şallı'yı nasıl tanıyoruz? Ben Ozan Orhon diye bir şarkıcı vardı. Çok böyle masum, kilolu, çok tatlı bir adamdı ve onunla evlendi zannediyorum. Öyle bir e, İlk evliliği öyleydi.
Tabii ilk evliliği öyleydi aynen.
Sonra ondan ayrıldıktan sonra Hamdi Alkan'la bir beraberliği oldu. Bir Nişantaşı'nda yakalandılar falan. Sonra o Hamdi Alkan neden gümbürtüye gitti onu ben de bilmiyorum. Sonra Harun Tan ile beraberliği başladı ve evlendi. Harun Tan'ın o zaman Şebnem Ferah ile ilişkisi vardı. Ebru'cum, biz o dönemi iyi hatırlayanlar böyle Şebnem Ferah'ın elinden aldın sen.
Hmm.
Sonra e, efendim bu çok efendi bir adamdı ve şimdi kapandığı için söylüyorum. Yeni Karamürsel mağazalarının da sahibinin oğluydu. O da çok zengindi ve Yeni Karamürsel mağazaları ne oldu? O da kapandı ve iflas etti.
Şimdi herhalde ekonomik durumu da çok kötü Harun Tan'ın. Ben öyle biliyorum.
Evet ve o O zaman adamla can sıkıcı falan diye bulduğunu söyleyerek yoga falan yapıyordu.
Eskisi gibi değil.
Efendim yerden iki karış fotoğrafları falan vardı ve o süreçte ondan da ayrıldı ve Uğur Akkuş'la beraber oldu. Uğur Akkuş da doğulu bir ailenin sanıyorum ki on üç on dört kardeşleri olan bir beyefendi ve çok şirketler kurmuş, çok işler yapmış ve yaşadıklarına bakılırsa teknede öpüşürken fotoğrafları var, Paris gezileri var, Uzak Doğu gezileri var. Yani Ebru Şallı ile beraber zengin, varlıklı ve kadınına hediyeler alan, bakan bir koca profili var. Uğur Akkuş da o zaman evliydi. Uğur Akkuş'un da bir karısı vardı. Ebru'cum kusura bakma, Uğur Akkuş'u da böyle karısının elinden söke söke böyle avucundan aldın. O kadın demediğini bırakmadı. Ağladı, tepindi, bir fayda etmedi. Ayrıldı ve sustu. Şimdi Ebru Şallı'nın bir kadın için bunu söylemek istemem ama beraber olduğu adamları da bir iflas ettirir hali var. Yani değil mi?
Hmm.
Koskoca Yeni Karamürsel, işte ne bileyim Uğur Akkuş falan.
Çok mu para yiyor acaba Ebru Şallı? Çok mu fazla istekte bulunuyor kocalarından? Mesela Uğur Bey söylemiş otuz milyon paramı aldı.
Ben
Ee, yaklaşık ne kadar ilişkileri vardı Uğur Akkuş'la Ebru Şallı'nın?
herhalde sekiz dokuz seneleri vardır.
on sene olsa Ebru Şallı o zaman Uğur Akkuş'tan yıllık üç milyon T L para yemiş.
Bu öyle bir şey değil ama otuz milyon paramı aldı götürdü diyor. O yedikleri ayrı.
Ekstradan bütün yediklerinin dışında otuz milyon paramı almış.
Üstler, başlar, mücevherler, şunlar bunlar ayrı.
Hmm.
Bu otuz milyonu aldı ne demek? Şuradan aldı, buraya yolladı. Umarım kocası ve çocuğunun babası olan Harun Tan'a yollamamıştır. O başka bir hikaye olabilir aslında. Ama şöyle söyleyeyim. Şimdi bütün basına bakıyorum. Bütün magazindeki arkadaşlarıma bakıyorum. Hiç kimse kolay kolay Bir şirket nasıl kurulmuş, nasıl batmışı bilmeden gencecik bir adamın, bu Uğur Akkuş olur, başkası olur, dolandırıcı diyemezsiniz. Çünkü seni mi dolandırdı, senin babanı mı dolandırdı?
Hmm.
Adama dolandırıcı diyorsunuz, demediğinizi bırakmıyorsunuz. Bir magazin programında oturmak yahut da bir magazin sayfasının sahibi olmak, orada efendim ülkenin at terbiyecisi gibi yahut aslan terbiyecisi gibi oturup herkese parmak sallamanızı gerektirmez. Kusura bakmayacaksınız. Bir magazin programından ya da magazin sayfasından kimseye hırsız diyemezsiniz. Kimseye dolandırıcı diyemezsiniz. Kimseye sahtekar diyemezsiniz. Bu laflar çok büyük laflar ve gerçekten bir dayanağın da olsa hukukçu değilsin ki sen yani. Parmağını sallayarak bir iş adamını gömmek, ne yaptığını bilmiyoruz ki. Uğur Akkuş'un bir sürü şirketleri varmış. Mesela hmm. konuları ben de takip ediyorum ama hangi şirketi ne durumda bilmiyorum.
Ben bir futbol kulübüne başkan olmak istiyordu, onu biliyorum zamanında.
Evet.
Sakaryaspor'a başkan olmayı çok istiyordu. Hatta helikopterle stadın içine girmişti.
Stadın içine gir.
Gösterişli bir şekilde.
Evet, şimdi ağzınızdan çıkanları kulağınızın duyması lazım. Çünkü siz bu adamlarla evlenmişsiniz ve bu adamların koynuna girmişsiniz. Bu adamların varlıklı zamanlarında onlarla beraber yaşamışsınız. Ayrıldıktan sonra Ebru'cum, sana ve senin gibi kadınlara söylüyorum. Ayrıldıktan sonra şiddete uğradım diyorsun. Sen güzel, tanınmış, iş güç sahibi, televizyonlarda iş bulan, efendim yoga yapan, yemek tarifleri veren bir kadınsın. Dayak yediğinin ilk günü açıklamanız lazımdı. Kocasına şiddet, efendim yolsuzluk, herhangi bir anlamda eşlik eden kadının ayrılma sürecinde kocasıyla ilgili söylediği her şeyi iftira kabul ederim ben. O zaman eşlik etmeyeceksin. Dayak mı yedin, çıkıp gideceksin. Yani evde dayak yiyip gidecek yeri olmayan, babasına gittiğinde babası gelme, git kocanın evinde senin yerin diyen aileler var. Bu kadınları da böyle siz zor durumda bırakıyorsunuz yani. Siz bu kadınlardan değilsiniz. Siz dayak yediğinizde çıkıp avaz avaz bağıracak kadınlarsınız. Hiç kusura bakmayın. Buradan magazinci arkadaşlarıma da söylüyorum. Ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun lütfen. Ben de magazin programı yaptım. Hatalar yapmış olabilirim. Bazı potlar kırmış olabilirim ama hiç kimseyi ahlakından, efendim çeklerinden, senetlerinden, şirketlerinden doğramadım. Çünkü siz birilerini gömerek para kazanamazsınız. O zaman ben de buradan magazincilere söylüyorum. Siz de mal varlığınızı söyleyin. Senelerden beri masada oturuyorsunuz. Bazılarınız için diyorlar ki ayda bir tapu dairesinde tapu işlemi yapıyor. Öyle bir vergi ödüyor ki, öyle bir mal mülk sahibi ki. O yüzden tabii magazin yorumcularından senelerdir masada oturan insanlarla ilgili diyorlar ki her ay tapu dairesinde.
Magazin yorumcusu mu her ay tapu arsa alıyormuş? Vay vay vay.
Maşallah kimsenin aldığı ev arabanın peşinde değiliz ama birilerine bilmediğiniz konular üstünden doğrayıp etlerini lime lime ettiğiniz zaman çok da hakkaniyetli para kazandığınızı Düşünmüyorum. Magazin tatlı tatlı konuşarak yapılır, yapılabilir, iyi konuşularak yapılabilir. Buradan geçen ekmek paramız falan diyorsunuz ya, yani çok paralar kazanıyorsunuz, yani kaç tane ekmek alıyorsunuz bilmiyorum ama o ekmek parasını daha namuslu, daha düzgün ve ağzımızdan iyi şeyler çıkarak kazanabiliriz.
<clears throat> Ya şimdi bir magazin yorumcusu sizlerin her ay tapu kadastroya gidiyor diye ben çok merak ettim bunlar ne kadar para kazanıyor. Ya da ya da para kazandırılıyorlar mı?
Hepsi kazanıyorlar.
Hani bunun hakkında şöyle konuş, ben sana aşağıdan birazcık ateşleyeyim.
Evet.
Biraz ortalığı ateşe ver. Yak kıvılcımı. Hani sanki besleniyorlar mı başkalarından?
Ben böyle bir şey Ben böyle bir şey olduğunu sanmıyorum. Eğer ben böyle bir şey zannedersem, böyle bir şey üstünden konuşma yaparsam onların aynı durumuna düşmüş olurum.
Hmm.
Ben herhangi bir magazinci arkadaşımın beslendiğini ve bunun üstünden para kazandığını asla düşünmüyorum. Ama canlı yayın yapıyorlar, her gün masada oturuyorlar. Ben de o işi yaptım. Televizyonlarda çok iyi para kazanılıyor. Ama siz şimdi herkesin parasının peşine düşerseniz e, birileri de çıkar sizin paranızın peşine düşer yani.
Orası öyle. Doğru. İkinci konumuza gelelim. Aşkım kapışmağa sormuşlar ki birini tanımanın en iyi üç yolu nedir? O da üç kere vermek demiş. Vermekten kastı neymiş Aşkım Bey'in? Bir bakalım.
Borç ver, sır ver, bir de ver. Türkçe meali kazık yemek, kazık yemek, kazık yemek. Bu üçünü yedikten sonra çok iyi tanıyorsun insanları. Zaten ondan sonra depresyona giriyorsun. Sonra kendini tanıyorsun.
Evet Funda Hanım, borç ver diyor, sır ver diyor, bir de ver diyor. Bir de el hareketi yapıyor arkadan. Bu ver, üçüncü veri ben anlayamadım.
Evet.
Üçüncü verle alakalı bir düşünceniz var mı acaba?
Evet, borç ver, sır ver herkesin anlayacağı bir şey ama üçüncü ver ve el hareketi herkesin daha çok anlayacağı bir şey.
<laughs>
Aşkım Kapışmağı çok eskiden beri tanırım. İlk çıktığı zamanlarda ilk kitabıyla radyoya benim programıma konuk olmuştu. Ve ondan sonra e, arkadaşlığımız oldu. Ara ara buluştuk, yemek yedik, e, sohbetler ettik. İnsanın kötü gününde yanında olan birisi. Fakat bu videoda bu son el hareketini ona hiç yakıştıramadım doğrusu. Çok değiştiğini düşünüyorum ben Aşkım Kapışmak'ın. Zaman içinde çok değiştiğini düşünüyorum. Şimdi ilk önce bir yaşam koçu olarak başladı. Sonra ilişki, işte kadın erkek ilişkileriyle ilgili uzmanlığı vardı. Öyle devam etti ve çok akıllı bir çocuk. Kendini yarattı.
Hmm.
Aşkım ve kapışmak olarak kendini yarattı. E, bu zamanını ve kariyerini çok iyi kullandı ve çok para kazandı. Yani hiç kimsenin tahmin edemediği kadar paralar kazandı. Çünkü seminerleri var. Kurumsal şirketlere seminerlere gidiyor. Sanıyorum polis teşkilatına bile gittiğini duydum. E, tabii oralarda davranış bilimleri uzmanı olarak devam etti.
Allah Allah. Hmm.
Ziyaret ettim ben. Cihangir'de mükemmel bir ofis satın aldı. Dayadı döşedi.
Herhalde Balat'ta da oturuyordu. Ben bir kere görmüşüm Balat'taki evini.
Balat'ta of- ofisi vardı.
Üç katlı bir... Tabii orası mıydı acaba?
Orasıydı. Sen ondan sonra Cihangir'deki ofisini git gör.
Hı hı.
Cihangir'de Seda Sayan'a komşu oldu.
Oho.
Orada bir yer aldı ve çok vefalı bir çocuk. Annesine babasına Sapanca'da şahane bir ev aldı. Ve bence bilinmiyor ama ben tahmin ediyorum ki İspanya'da bir evi var. Çok sık gidiyor. Belki de çapkınlıklarını orada yapıyor. Çünkü bu ülkede çok çapkınlıklarını çok ortada yapamayanların böyle bir İspanya şeyi var. Ee, Bilmem, Beyazıt Öztürk de mesela sanıyorum orada bir ev aldı.
Neden İspanya acaba?
Belki bu altın dolaşım şeyi.
Şey de olabilir. Bu mesela ben de çok gittim İspanya'ya.
Altın dolaşım vizesi hakkı kazanıyorlar onlar orada.
Hmm.
Mesela bir ev alıyor, onu işte golden bir şey diyorlar, ben bilmiyorum ama öyle olduğunu düşünüyorum. Beyazıt Öztürk'ün de orada bir evi olduğunu düşünüyorum. Aşkım Kapışmak'ın da oralara çok gidip geldiğini düşünüyorum. Ve çok güzel giyinmeye başladı, çok güzel gözlükler takmaya başladı. Ve ne zaman ki bir milyondan fazla takipçisi arttı. Ondan sonra aşkımcığım sen de değiştin. Mesela beni hatırlıyor musun? Bilmiyorum. Hani kariyerinin en başlangıcında arkadaşlık ediyorduk. Benim radyo programıma gelmiştin ya. Funda Özkalyoncu ben. Merhaba tatlım. Nasılsın aşkımcığım? Şimdi profiline sanatçı olarak yazmış. Demek ki diğerlerinden vazgeçti. Ama çok seminer verdiğini, Avrupa'da çok seminerlere gittiğini, kurumsal şirketlere seminerlere gittiğini ve davranış bilimleriyle ilgili anlattığını bildiğim için bu el hareketiyle bundan sonra kurumsallarda nasıl bir seminer verecek bilmiyorum. Ve
Demek ki öyle bir kaygısı kalmamış da olabilir.
evet, çok parası var diyelim.
Tabii kaygısı da kalmamış olabilir.
Evet, çok zengin oldun, beni unuttun hayatım. Aşk olsun.
<laughs>
Ben senden daha zenginim. Sevebilirsin yani beni.
Peki ben bu yolla size sorayım. Birini tanımanın en iyi üç yolu nedir?
Şimdi bak, bu konudan evet borç vermek olabilir. Çünkü para ilişkisi çok...
Sadık mı borcuna, geri ödeyecek mi, ödemeyecek mi?
Evet, birini tanımanın en önemli kriterlerinden bir tanesidir. Bir tanesi de ben randevuya çok e, dikkat ederim. Zamanında gelip gitmeyen ve telefonunu zamanında açmayan e, ve zamanında geri dönmeyen ve e, daima senin beklediğin bir insansa o da bir kriterdir. Bir insanı tanımak için bir kriterdir yani.
Tabii.
Benim için aşkımcığım o el hareketini hiç yakıştıramadım sana. Aslında en önemli kriter annene nasıl davrandığındır. İster erkek çocuğu ol, ister kız çocuğu ol, annene nasıl davranıyorsan, annenin ikinci çalışında telefonunu açıyorsan, öf ya yine de yine annem arıyor demiyor isen bir insanı tanımanın en güzel yolu anacığına giden yoldan geçer diye düşünüyorum. Bu aşkım kapışmak. Seni iyi tanırım. Sen bu videoları dalga geçmek için mi çekiyorsun? Çünkü sen çok akıllı bir adamsın. Kariyerini taş üstüne koya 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 ilerledin. Çok da güzel ilerledin. Şimdi sen Bu video bundan öncekiler ve bundan sonrakiler çok kötü. Hep böyle mesela her iki üç videonda filan göt diyorsun. Çok ayıp bir şey değil mi demek?
Oo.
Ben şimdi bunu söylediğim için özür diliyorum mesela. Ama onun başka kelimesini bilmiyorum. Onun başka kelimesi var ama senin söylediğin gibi olmuyor.
Ağzı mı bozuldu acaba aşkım kapışma?
Evet, biraz ağzı bozulmuş, biraz takipçi iki milyon olunca falan, biraz da herhalde çok danışanlar, çok soru soranlar falan var.
Biraz ağzı bozuldu sanki.
Bir de son olarak şunu söyleyeyim sana. Bir erkek aşkım kapışmak ya da benzerleri. Bir kadının nasıl hareket edeceğini nereden biliyorsun? Nasıl hareket etmesi <clears throat> gerektiğini nereden biliyorsun? Benim bir erkeğe yapacağım taktikleri sen nereden biliyorsun?
Hmm, hem de bir erkek olarak nereden biliyorsun?
Nereden biliyorsun yani? Kadınlara tavsiyelerde bulunuyorlar ve kadınlar da ah canım kendilerinin sanki akılları hiç yok. Şuurunu zaten hiç yok. Böyle danışın, o size bir şey söylesin. Ondan sonra gidip uygulayın. Sonra da kahve için, sonra kahve fincanını ters koyun. Ondan sonra da falcı bacılara yollayın. Oradan aşk arayın. Kendi doğru yolunuzu kendiniz bulunuz. Erkekler hiçbir şekilde bir kadının bir erkeğe nasıl davranacağını bilmez. Danışmayın lütfen.
Funda Hanım yine büyük konuştunuz. Bayağı da doluymuşsunuz bu doğru.
Benim de hayat tecrübem var. İlişkilerle ilgili yaşadıklarım var. Bir adam nereden bilebilir yani? Bir kadının bir erkeği nasıl elinde tutabilir diye kadına söylüyor.
Ya bunu bunu bir erkek bir erkeği tabii yani nasıl sen bunu tavsiye ediyorsun? Hani neler yaşamış olabilirsin ki? Yani hani şöyle düşünüyorum ben.
Böyle bir şey olabilir mi?
Tabii ki bunu sakın üstüne alınmasın Aşkın Bey de. Hani cinsel yönelimi farklı olan bir erkek buna yorum yapabilir diye düşünüyorum.
Böyle diyemem ama e, aş, yok.
Yanlış anlamasın. Ben de öyle biri mi değil mi bilmiyorum.
Aşkım kapışmağın ben çok çapkın olduğunu da düşünüyorum ayrıca. Onun dışında mesela Adil var, başkaları filan var. Bunlar hep kadınlara madde madde bir erkeği nasıl ellerinde tutacağını anlatıyorlar. Hayır, siz bilemezsiniz, anlatamazsınız. Ben, ben bir erkek için bu kadar kocaman tanımlarda onu elinizde nasıl tutacaksınız diye ben bir kadın olarak tanım veremiyorum. Hayat tecrübem de var, kusura bakmayın. Siz de veremezsiniz.
Funda Hanım son konumuza geçelim. Ne yazık ki üzücü bir haber aldık. Dün sosyal medya fenomeni Neşe Öz karın gerdirme ve göğüs küçültme operasyonu sırasında kalbi durarak vefat etmiş oldu. Ee, çok üzücü bir haber herkes için. Özellikle takipçileri ve sosyal medyadaki kişiler olsun, bizler olsun çok üzüldük kendisi adına. Mekan cennet olsun, Allah rahmet eylesin diyelim. Özellikle kadınlarda son zamanlarda bu estetik operasyonlar çok fazla olmaya başladı. Burundur, yüzdür, botokstur derken artık tamamen işte hani karın gerdirme, göğüs küçültme gibi operasyonlar da yapılıyor. Hani bunlar ne kadar doğru?
Evet.
Bir de hani resmen göz göre göre şunu da okudum ben haberin detayında. Normalde bu operasyonun bedeli diğer hastanelerde iki yüz yetmiş bin lirayken Neşe Hanım'ın gittiği hastane bunu elli bin liraya yaptı.
elli bin liraya.
Ya burada bir ihmal mi var yoksa?
Şöyle söyleyeyim, bir çocuğu var, kocası var ve ailesi var, annesi babası. Hepsine bir başsağlığı diliyorum.
Ben fenomenlerin hiçbirisini takip etmiyorum. Hiçbirini tanımıyorum ve fenomenlerin o paylaştığı, işbirlikte paylaştığı ürünlerin hiçbir tanesini ne göz göze gelirim ne bir tanesini gidip satın alırım. Bu anlamda hiçbirisini tanımıyorum. Kendisini bu haber olduktan sonra baktım gelin evine katılmış. Mesela orada tombik, çok tatlı, yüzü güzel, kendisi güzel, çok tatlı bir kız ve çok genç bir kadın.
Hı hı. Tabii.
Mesela vefat etmiş, yani ameliyatta ölmüş. Ne diyebilirim ki? Bu yaşta bir kadın bir çocuk doğurmuş. Senin memen nereye düşmüş olabilir ki?
İki çocuğu varmış. İki çocuğu varmış.
İki çocuğu mu var? Tamam, çok genç bir kadın. Bu kadın daha otuz yaşında yok.
Tabii.
Senin memen nereye düşmüş olabilir ki? Karın kasları doğuruyorsun. Benim bile şu anda karnım şahane yani. E sen gencecik bir kadınsın. İki çocuk doğurmuşsun. Sonra gerisin geriye gelir. Bu kadınları estetikle ilgili televizyonlar ve dergiler ve gazeteler çok yanlış yönlendirdiğini düşünüyorum. Ve bu konuda da aslında çoğunu da suçluyorum. Evli, iki çocuk sahibi bir kadının bir estetik derdi neden olsun ki mesela?
Zaten kendini beğenmişsin. Yani eşin var, çoluğun var, çocuğun var, mutlu bir hayatın var.
Evet. Hiç kimse yalnız kendini beğenmiyor. Hiç kimse Allah beni böyle yaratmış, böyleyim deyip kendini sevmiyor demeyeyim, onu da yanlış yorumluyorlar. Bu kendini sev, bu farkındalık, o da böyle yanlış yere gitti. Zaten kendilerini tam tersi çok sevdikleri için meme ameliyatı oluyor, göz kapağı ameliyatı oluyor, karın ameliyatı oluyor filan. Bu olayda da gittiği hastane daha ucuz bir fiyat vermiş. E, dolayısıyla oraya gitmiş. Belki hiç para da ödememiştir.
Sponsorluk adı altında belki düşünmüştür.
Paylaşım karşılığında falan. Aslında kadınların çok dikkat etmesi lazım bu konuya.
Tabii yani dediğiniz gibi can neredeyse hayat bir neşterin ucunda şu anda. Yani bunlar çok tehlikeli operasyonlar.
Evet. Bir de mesela e, kocalar şikayetçi mi kadınların memelerinden ya da karınlarından?
Bence değildir. Bence değildir.
Değil mi? Sen de evlisin, benim kardeşim de evli. Etrafımda bakıyorum arkadaşlarıma. E, annelerimiz çocuk doğurdu. Doğurunca memen neyse, karnın neyse budur. Öyle değil mi? Erkek olduğu yerde mi kalıyor yani?
Tabii.
Kadınların bu estetikle ilgili küçük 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 biriktiriyorlar. Hiç ummadığınız kadınlar, hiç aklınıza hayalinize gelmeyecek kadınlar mercimeğinden bir avuç ayırıyor, fasulyesinden pirincinden bir avuç ayırıyor. Onu üçüncü, dördüncü güne yemek yapıyor. Mutfak parasından ayırıyor ve e, bu estetik ameliyatlarına gidiyor. Ee, ne diyeyim? Çok ama çok üzücü bir haber bu.
Tabii. Kendisine Allah'tan rahmet dileyelim ve sevdiklerine, yakınlarına başsağlığı dileyelim.
Amin. Amin. Amin.
Funda Hanım, yine bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Dolu dolu Funda ile Artı Hayat'ta her şeyi konuştuk.
Geldik evet ya.
Takipçilerimiz için söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Var evet. E, bu oradaki izlenmeler ve abone sayısı arttıkça ne oluyor? Birbirimize kavuştuk gibi kabul ediyorum ben. E, yorumlarınızı da okuyorum ve iyi yorum yazan herkesin iyi kalpli olduğunu düşünüyorum ve iyi kalpli insanları çok seviyorum. Bu kanalda iyi kalpli insanlarla çoğalarak büyümeyi temenni ediyorum. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar hoşça kalın. Yeni bölümde görüşmek üzere.